Şimdi gelelim. <coughs> Geldim abi. Bakın şimdi. Arkadaşlar bu gördüğünüzde daha yenikinin şurasını vermemişti. A sayısını iki yüz yetmiş beşteki yedi sayısını A olarak vermişti. Bu sefer de kimi soruyor? K artı L artı M'yi soruyor. Hemen gösterelim o zaman. on tane K. Bir tane de K burada var. on bir tane. Abi iki basamaklı toplam yapıyorsam aynen öyledir Nurcan. K artı L artı M dediğimiz kısım iki yüz yetmiş beş miymiş acaba? Ben bunları on bire bölünmesi şarttır diyorum. on bire bölünebilmesi için sadece uç noktadaki sayıları almanız yeterli. iki ile beşi aldım. K artı L artı M'nin toplamını söyledi ki doğru cevabınız B şıkkı olur canlar bizim için. Tamam mıyız acaba? Peki şimdi gelelim. Buyurun. Arkadaşlar bu sefer de dört tane vermiş. Hiç önemli değil. Yalnız küçük bir farklılık var sadece. A ile B birbirine eşit olmayan kaç farklı A B sayısı? Gelin abi bulalım. Şimdi burada kaç tane A'dan vardı? on tane. Lütfen yazmak yok bakın. on A artı B. Görüyorum abi adam dört basamaklı sayıda bin A artı yüz B artı... Lan neredeyiz? Arkadaşlar bizim için bu ancak TEOG sınavındayken olur. Biz artık hıza ihtiyacımız var ve böyle bir şey yapmayız. Anlaştık. on tane A burada var. Arkadaşlar şurada da on tane A'mız var mı acaba? Etti yirmi tane. Arkadaşlar burası birler basamağı. Bir tane burada, bir tane de burada. Toplarsanız arkadaşlar bakın on, yirmi, bir tane bir tane daha yirmi iki tane oldu mu? O zaman burası bizim için yirmi iki parantezinde A artı B dediğiniz ifade bize yüz elli dört dedi. Canlar yan tarafta bakın üç taneydi sayımız ve katsayımız kaçtı? on bir. Ama burada arkadaşlar dört tane sayınız var ve katsayınız burada yirmi iki olmuş. Yine neyin katı? yirmi iki dediğimiz sayı on birin katı mı? Kesinlikle. O zaman canlar şurasını yirmi iki ile yüz elli dördü sadeleştirirsem A artı B dediğiniz sayı bizim için yedi mi olur acaba? Şimdi geldi. Arkadaşlar A ve B'niz birer tane rakam. Rakam deyince aklımıza ne geliyor abi? Sıfırdan kaça kadar? dokuza kadar. Peki geldim şimdi. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. A yerine tuttum. Arkadaşlar ben A yerine sıfır yazdarsam B'miz kaç olur acaba? yedi mi? Teşekkür ediyorum Abdullah. Merve olmaz diyor. Mükemmelsiniz. Niye olmaz? Onu da söyleyin lütfen. Arkadaşlar A yerine sıfır yazarsanız bakın şu gördüğünüz A B sayısı dediğiniz arkadaşlar bizim için iki basamaklı olmaz. Yani şunu söyleyelim. Canlar unutmak yok. Sayının önündeki sıfırın hiçbir anlamı yoktur. Sayının sonundaki sıfırın anlamı var. Sayının başındaki sıfırın anlamı olmadığına göre ben bunu alamam. Gitti. O zaman A yerine bir yazarsam B'miz altı. Arkadaşlar A yerine iki yazarsanız B'niz beş. üç yazarsanız arkadaşlar B'niz dört olur. Şimdi bunların bir de neyi var abi? Yer değiştirmesi var. O zaman A'nız dört ise B'niz üç. Peki arkadaşlar iki ise A'nız pardon beş ise B'niz kaç oldu acaba bizim için buradan? iki. A'mız altı ise B'miz de bir olur diyor. Peki A'ya yedi, B'ye sıfır diyebilir miyim? Yine diyemem. Neden? Arkadaşlar B A da bizim için iki basamaklı bir sayı. Doğru mu acaba? Bu nedenle de arkadaşlar bizim için toplamda kaç farklı değerimiz varmış acaba? altı tane farklı değeriniz vardır diyor. Anlaştık mı gençlik burada? Peki şimdi gelelim. Bu gördüğümüz sistemler için demek ki toplam durumları varsa bizim için bu geçer. Buyurun üç basamaklı bir kısmımız. Şimdi geldim. Diyorum ki canlar. Şimdi A B C üç basamaklı sayısı. B C A B üç basamaklı sayısı. Semih kesinlikle doğru cevaptır abi. Peki C B C A üç basamaklı sayısı demiş. Şimdi abi burada kaç tane A'dan var? yüz tane. Burada arkadaşlar on tane. Burada ise bir tane. üç basamaklı ve toplam durum olursa ne dedim ben abi? Paranteziniz neydi? yüz on bir. Arkadaşlar burası da bizim için A artı B artı C'ye mi döner acaba? O zaman arkadaşlar bu gördüğünüz yer bin altı yüz altmış beş. Peki canlar daha yeni biz ne dedik? on birin çarpma kuralı neydi? Sondaki ve baştaki, doğru mu acaba? Sen eğer ki bu yüz on bir ile bin altı yüz altmış beşi sadeleştirirsen arkadaşlar senin A, B, C sayın baştakiyle lütfen sondakini aldınız. O zaman arkadaşlar kaç yaptı acaba? on beş yaptı, bölündü gitti. Anlaştık mı burada canlar? Peki bakın dikkat edin, iki basamaklı toplam varsa katsayım on birdi. üç basamaklı toplamım varsa katsayım yüz on bir. Bu şekilde diyor devam edecek. Birazdan da eksilerine geldiğimiz zaman da göstermiş olacağız. Bakın şimdi yan tarafta daha güzel bir sonuç. Eğer ki yüz on bir ile yani daha doğrusu on birin çarpma kuralını anladıysak bunu çok çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Arkadaşlar yine üç basamaklı sayılarımız var mı acaba? Bakın burada yüz tane K, burada bir tane K, burada ise arkadaşlar kaç? Bir on tane K'mız var. Yani yine yüz on bir parantezinde K artı L artı M dediğimiz yer var mı canlar? Bu kime eşitmiş bakın. A, B, yedi, altı. dört basamak sayısı. Durun. Hiç sıkıntı yok. Canlar nedir biliyor musunuz? Neydi abi bizim için? yüz on bire bölünebilme şartı, bakın dikkat edin. Hemen yan tarafta sorunuzun karşılığı var aslında. Kim? Arkadaşlar sondakiyle bakın şuradaki bir ile şurasını değiştirelim birazcık. Şuradaki arkadaşlar birinizle buradaki arkadaşlar beşin toplamı yanındaki sayıyı verdi. Doğru mu? O zaman ben A ile arkadaşlar altıyı diyor toplarsam bakın çok basitlik sağlar bu size. İkisini topladığınız zaman A artı altı dediğiniz yer bize hemen yanındaki sayı yani kimi verecekmiş acaba? yedi mi? O zaman canlar buradan gelen A'nız kaç olur acaba? Bizim için bir. Bu geldi. Kabul.
Peki B sayısı da arkadaşlar bakın yanında ne yazıyorsa onlar basamağındaki sayımız yedi idi. Yanındaki sayıya eşit olmalıdır diyor. Bu yüz on bir ya da on bire bölünebilme kurallarından biri. O zaman B'miz de yedi miymiş canlar? Eğer ki ikisini diyor toplamaya kalkarsanız A artı B dediğimiz kısım çok güzel bir B oldu, gerçekten takdir ettim. Arkadaşlar sekiz olur ki doğru cevabımız olur. Elif doğru cevaptır. Tamam mıyız arkadaşlar? Demek ki o zaman on bir ve yüz on birin ben bölme kurallarını biliyorsam abi yapıştır gitsin, hiçbir şeye dönüşmez. Arkadaşlar çünkü sonuç bizim için bunların tam bir katı olmak zorunda. Buyurun üç basamaklı yine sayımız var. iki demiş, üç demiş, falan demiş, filan demiş. Noktalı yerlere yazılması gereken diyor rakamların diyor toplamı kaçtır? Olur. Şimdi gelelim. Arkadaşlar burası yine Abdullah dört demiş. Ondan sonra Semih dört demiş. Aferin. Şimdi yüz on bir parantezinde yine nasıl üç basamaklı sayılarsa artık keşfettik, doğru mu arkadaşlar bizim için? Eğer üç basamaklı bir sayıda toplama işlemi yapıyorsam katsayım yüz on bir abi. O zaman A artı B artı C dediğimiz yer. Kimmiş arkadaşlar bizim için? iki. Buyurun noktalı olan yere ben X diyeyim. Arkadaşlar üç, burasına da Y dedim. Neydi arkadaşlar? Baştakiyle yavrum diyor sondakini diyor toplarsanız kimi verecek bize? üç rakamını verecek. O zaman arkadaşlar burası iki idi. iki artı y'miz eğer ki bizim için üç ise y'miz buradan ne geldi arkadaşlar? bir geldi. Peki bu bir. Peki yanında onlar basamağında yazan sayıyla da x sayısı birebir aynısı olacaktı. O zaman burası neye döner arkadaşlar bizim için? X dediğimiz yerde üçmüş. Eğer bunların diyor ikisini toplarsanız x artı y dediğiniz noktamız dört olur ve doğru cevap verilmiş olur. Anlaştık mı canlar? Teşekkür ettim. Şimdi gelelim diğer bir sorumuza. Bakalım şimdi. Buyurun. Toplamı diyor aşağıdakilerden hangisi olabilir? Canlar şimdi ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Şu anki mesela buraya kadar çözdüğüm sorular iyi güzel hoş ama böyle bir sorudan gelir mi derseniz gelmez. Çünkü neden? Gayet basit olmuş. Semih sekiz mi? Abi bakayım değil. Şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Arkadaşlar K, K, K. Yani yüz on bir parantezini aldınız. K artı L artı M dedim abi. Bak şimdi. Arkadaşlar sorular görünmüyor. Nasıl gözükmüyor? Semih. Millet diğerleri? Bende var. Evet. Ali diyor ki bende var diyor. Abdullah bende görünüyor diyor. Gözüküyor. Ali de gözüküyor diyor. Ali Kemal bak bir tane yöntem sundu sana. Semih bir gir çık diyor. Bir dene bir abi. Bir dene abi. Herkes de görünüyor. Büyük ihtimalle sanırım bağlantı olabiliyor. Vallahi ben sadece yuvarlak görüyorum. Dur lan <laughs> ne yapıyorsunuz? <laughs> Vallahi bilmiyorum. Allah sizi inandırsın bilmiyorum. Benim netimle alakalı mı bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi Semih bana kalırsa aramıza tekrardan katılacaktır diye düşünüyorum. Küçük Saraç. Şimdi arkadaşlar yüz on bir parantezinde bakın üç basamaklı ya. Şimdi birazcık böyle ağırdan alayım. Semih tekrar bir girsin çıksın. Arkadaşlar yüz on bir parantezinde K artı hı. Şimdi gelelim. yüz on bir parantezde K artı L artı M diyor. Arkadaşlar bakın şuradaki her bir nokta bizim için bir adet ne arkadaşlar? Bizim için basamak. O zaman yüz on bir ile hangi sayıyı çarparsanız dört basamaklı olur diyor. Gelelim. Arkadaşlar şimdi tuttum. yüz on bir ile eğer ki altıyı çarpmaya kalkarsam hangisi olabilir? Şimdi öncelikle bir anlaşalım. Bir bende kalın, bırakın boş verin soruyu. Şimdi arkadaşlar bir sorunun içerisinde olabilir, olamaz kelimeleri varsa arkadaşlar bunlarda şıklardan gitmeniz gerekir. Tamam mıyız acaba? Birçok sayı olabilirmiş ancak bunların sadece bize verilen A, B, C, D şıklarından bir tanesi sağlayacak diyor. Peki altı ile başlayalım. Arkadaşlar eğer ki altı ile başlarsanız şu gördüğümüz K, L, M sayılarının toplamını altı desem altı ile yüz on biri çarparsanız arkadaşlar bizim için altı yüz altmış altı yapar ve arkadaşlar bu üç basamaklı bir sayıdır. Canlar bana kaç basamaklı lazım? Adam söylemiş dört basamaklı lazım. O zaman altı olmadı. yedi desem arkadaşlar şurasına o zaman yüz on bir ile yediyi çarparsanız yedi yüz yetmiş yedi yapacak. Bu da gitti. Şimdi arkadaşlar sekiz dediğimiz kısımda da eğer ki şurasına sekiz derseniz yüz on bir ile sekizi çarptınız bu sefer de sekiz yüz seksen sekiz yapacak. Abi dokuz derseniz dokuz yüz doksan dokuz yapacak. Doğru mu acaba? Ancak on iki ile çarparsanız kaç basamaklı olur? Canlar bizim için tam olarak aynen öyledir Abdullah. Doğru söylüyorsun abi. bin üç yüz otuz iki yapar ki eğer ki on iki yazarsanız bin üç yüz otuz iki yapacak. O da dört basamaklı bir sayıdır. O zaman bizim olabilirimiz sadece A olur. Anlaştık mı canlar? Şimdi gelelim. Peki. Semih tamam mı? Okeysin abi, mükemmel. Şimdi geldim. Buyurun. Arkadaşlar bu en azından daha güzel. Mesela hadi bu sorunun cevabını siz bana bir söyleyin mi? üç basamaklıydı. Bu sefer daha artı B artı. Yani gözünüzü korkuttuğunu demez. Bakmayın benim bu kadar fazla soru falan çözdüğüme. Sayı basamakları arkadaşlar hani gayet emin olun basit bir sistemdir. O kadar sizi yoracağını düşünmüyorum ben. B diyen var. Ali Kemal. Abi o işlemi bir daha yap.
Evet. C diyen var. C diyen var. C diyen var. Peki gelelim. Arkadaşlar şu gördüğünüz üç basamaklı A B C, B C A, bir de arkadaşlar C A B'lerimiz var. Abi artık alıştık değil mi? Elimiz alıştı galiba. üç basamaklı bir sayılarda toplama işlemi yapıyorsam katsayım kimdi? Arkadaşlar yüz on bir. A artı B artı C'dir diyor. Bize arkadaşlar A artı B artı C'nin kaç olduğunu söylemiş acaba? on dokuz mu? Arkadaşlar siz eğer ki yüz on bir ile on dokuzu çarparsanız elde ettiğiniz sonuç bizim için iki bin yüz dokuzdur arkadaşlar. Anlaştık mı acaba? Emin misiniz? Heh. Arkadaşlar o zaman aferin Ahmet. Peki geldim. Şimdi arkadaşlar devamını getirirsek. Şimdi A B B A iki basamaklı sayıları aha da bu sefer çıkarmaya geldi. Ne diyor abi yine? Olabilir diyor. Demek ki şıklar önemli bizim için. Gelelim. Arkadaşlar A B iki basamaklı sayısından B A arkadaşlar iki basamaklı sayısını çıkartın. Şimdi aferin Ali. Çok güzel çözmüşsünüz abi olayı. Şimdi şurada kaç tane A var canlar? Bizim için on tane. Burada kaç tane A var arkadaşlar? Bir tane. Yazmak falan filan yok ha. on tane A'dan bir tane A'yı çıkartırsanız dokuz tane A'nız kalır. Peki şurada bir tane B var. Burada kaç tane B var? on tane. Bir tane B'den on tane B'yi çıkartırsanız da eksi dokuz tane B'niz kalır mı abi? O zaman dokuz parantezine alınca A eksi B'ye döner. Peki biz böyle bir sorunun cevabında devamında ne istedik abi? Şu gördüğüm soru işareti koyduğum yer kesinlikle dokuzun katı olacak. Eğer toplama işlemi olsaydı on birin katı olacaktı. Eğer ki çıkarma işlemi varsa Allah sizin inandırsın dokuzun katı olacak. Arkadaşlar yirmi bir dokuzun katı değil. yirmi beş dokuzun katı değil. otuz iki dokuzun katı değil. kırk dokuzun katı değil. kırk beş ise arkadaşlar dokuzun beş katı demektir. Anlaştık mı acaba?